O kardu kalaman açtı piriva.
Alo, buyurun anam, Pembe Hanım'ın malikanesi. Ha, inanmıyorum anam. Ha, ne diyorsun anam? Anam şimdi uyandı, dur dur yola çıktı, geliyor mu? Hay.
Ay kız kim gelir ana ya?
Anam müjde anam. Müjdeler olsun, o geliyor.
Ay kim geliyor?
O geliyor Ayşe kızım anam, anlayın be. Efsane geliyor, efsane, efsane geliyor.
Ay Ya.
Geliyor. Allah! Allah! Anam şükür.
İnanamıyorum ya.
Millet duydunuz mu haberi? Efsane döndü, efsane!
Allah! Efsane dönüyormuş abi.
Efsane geri döndü.
Ne oluyor ya? Efsane kim be abi?
Nene, nene gözün aydın, nene gözün aydın, müjdemi isterim.
Ne oldu be torunum?
Şişt, Fatoş ne oldu be? Ay ne oldu be, niye gözü aydın anamın? Kız nene efsane geri dönüyor, efsane geri dönüyor diyorum.
Ne? Ne? Efsane geri mi dönüyor? Allah'ım sana şükürler olsun. Allah!
Oo, Allah efsane geri döner, o, o geri döner Allah. Oo, ya,
Efsane dönüyor millet. İnin aşağı, efsane geliyor, efsane. Efsane geldi.
Ya Muharrem abi meraktan çatlayacağım ya. Kim bu efsane söylesenize abi.
Gel kendi gözlerinde gör koçum. Efsane döndü millet, efsane.
Dönüyor be.
Ne oluyor Beter? Nereye kuşarsınız böyle?
Efsane geri dönüyormuş Hanifeciğim. Onu karşılamaya gidiyoruz.
Yaşasın!
Efsane geri döndü. Efsane geri döndü.
Yaşasın Allah! Efsane geri dönüyor. Hanife ne olur? Komşular efsane geri dönüyor. Efsane geri dönüyor. Duydunuz mu komşular? Efsane geri döner mi?
Efsane geri döndü, efsane.
Ne oldu be?
Efsane geri döndü oğlum, efsane. Efsane.
Allah! Efsane geri döndü be!
Herkes tanıyor, bir ben mi tanımıyorum bu efsaneyi kardeşim ya?
Aman! Yandan!
Efsane gelir, efsane.
Efsane geri dönüyormuş Pembeciğim, doğru mu?
Doğru anam, doğru. Geliyor vallahi, ay geliyor. Allah!
Efsane geri döndü. Efsane geri döndü.
Dönüyor.
Efsane, efsane geliyor. Efsane geliyor. Efsane, efsane geliyor. Efsane geliyor. Efsane, efsane geliyor. Efsane, efsane.
Neredeymiş hanım? Ne zaman gelecekmiş?
Ay, şimdi yola çıkmış geliyormuş da.
Allah!
Efsane, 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 efsane.
Efsane! Efsane!
Ay mahalleye girmiş olması lazımdır be. Allah!
Allah!
Allah Allah geliyor kısmet karısı. Anam geliyor. Anam geliyor. Efsane nerede buldu bu arabayı? Kiraladı mı acaba? Ay vallahi kiralamış herhalde. Nereden aldı bu arabayı?
Allah efsanenin ayağı çıktı.
Öbür ayağı da çıktı be.
Efsane! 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 Efsane!
Merhaba millet. Özlediniz mi beni?
Kurban olsun ben be. Sana can.
Ay baba, Ferhat dur çekil. Ben de öpeceğim.
Lan bir rahat bırakın
Dayanamadım geldim. Hasretinize dayanamadım geldim.
baba. Bu can canlı entarileri nerede buldun da aldın sen?
E sana da iddiadan dört yüz milyar ikramiye çıksaydı böyle şugar elbiseler alırdın kendine ya.
Ne?
Ya.
dört yüz milyar mı be abi?
Sen Kadir Baba iddiadan dört yüz milyar mı çıktı hakikaten?
Elbette be.
Oh be! Efsane!
Efsane!
Efsane! Efsane! Efsane! Efsane! Efsane!
Efsane! Efsane!
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Babam kalkmış gelmiş dört yüz milyon trilyonluk Menekşe.
Ne?
Gördün mü anam benim babamı kalkmış dört yüz milyon trilyonu cebine koymuş, tek başına yememiş, gelmiş çocuklarıyla yemeğe. Ya anam böyle işte vallahi ağlayacağım ha.
Aman. Haydi be fazla konuşma çingene.
Bir dakika, bir dakika.
Baba.
Bir dakika.
Bu kim anam? Anam bu karı kim?
Bir dakika.
Anam. Anam. Anam bu kim?
Şimdi sizlere sevgili eşim Alev'i takdim ederim.
Ne?
Ne? Alev hem senin anan hem de gelinin. Aşkın mahallene geldik.
Anam gitti. Anam gitti, trilyon milyon kalmadı.
Çekil yardım edin. Çabuk yardım edin.
Gördün mü başımıza geleni kızım? Baba, baba. Anam sorması ayıptır. Sen bu karıyı nerede tanıdın?
Pavyonda.
Gazinoda.
Gazino mu, pavyon mu bir karar verin anam artık.
Aslında pavyon da bizim pavyon gazino gibidir, değil mi?
Anlıyorum anam. Anam pavyonda tanımış. Karı konusu matris anam belli olmuyor mu?
Dedem öyle paralı görünce söğüşlemek için tezgah kurmuş demek ki.
Deli Kadir'i görür görmez aşık oldum. Allah'ım o boy, o poz, o endam, o kaslar.
Tabii tabii. Allah için babamda da yani bir boy, bir post, bir endam var ki bir adale yani var ki gören Arnold Schwarzenegger zanneder. Yani eskisini arada, arada karıştırırlardı onları birbirine.
Allah için öyle yani.
Alay mı edersiniz benden be? Yok mu yani bende boy poz ha? Ya şu pazılara bak, pazılara bak, bak, bak.
Ay kız, yerim ben o pozularını senin, yerim. Arnold'um benim, Arnold'um.
Ey bey bap ribap, kestane kebap.
Aman yeter, otur yerine be. Bak anam bak, görüyor musun anam rezil etti kendini. Dur takmin edeyim ben anam. O ayağındaki şeyleri, altınları, parmağındaki, elindeki hepsini babam taktı sana değil mi kız?
Vallahi ben istemedim. Kendisi hediye etti. Yoksa benim dünya malımda gözüm yok.
Vay, vay, Tabii tabii. Sen babamı anam kasları, adaleleri için seviyorsun.
Tabii. Sen hediyelerin en kıymetlisine layıksın. Aşkım benim.
Kız anam şuna bak.
Sana daha ne hediyeler alacağım. O tek taşlı yüzükten sana bir tane daha alacağım ben ya.
Anam yedi karıyı. Gel, gel buraya. Çabuk oturun şuraya. Geç, geç, geç. Geç. Ay ulan ha baba ben ne diyeyim bilmem ki anam efsane dedik herif kalktı kestane çıktı. Vallahi kestane çıktı.
Ya sekseninden sonra kudurdu herif ya.
Kart zampara.
dört yüz milyarı kuruş kuruş bu kosmatikacıya yedirecek bu Pembe abla, görürsün bak.
Ya vallahi ya. Ne yapıp edip mani olmamız lazım kız ana ya. Bir şey yap.
Bana bak şimdi önlemimizi baştan almamız lazımdır. Ben size geçen yıl dedim ama siz beni dinlemediniz.
Ne dedin kız?
Bu babamı iyice kudurdu, bunu veterinere götürüp adım ettirelim dedim mi demedim mi?
Üf ya kız saçmalama ana ya. Olur mu öyle şey ya?
Olmaz öyle mi? Ah, adım ettirmedik. Ah işte. Ne oldu? Bütün paralarını kalktı gitti bu konsumatris gacıya yedirdi. Görün işte.
Zaten yedirmiş Pembe abla. Gacı maşallah kuyumcu vitrini gibi dolaşır ortalıkta.
Fatoş haklı abla. Paralar gidiyor.
Vallahi gözünüzü dört açın. Ha böyle, böyle. Daha fazla para yedirmeden bu gacıdan kurtulmamız lazımdır.
Duydun mu?
Tamam abla.
Sinirlerim tepeme çıktı anam. Anam ben sıkıntıyla evde duramam artık. Ben en iyisi gideyim çiçeğe çıkayım.
Tamam kız ana.
Bana bak, gözünüzü dört açın. Gacı babamı iyice soymasın.
Tamam. Tamam Pembe abla.
Anladın mı salak?
Şişt, anladın mı?
Ha?
Hadi, hadi kalk.